Mila vur, vur ona. Vur ona kız.
Benim babam hayır, size yok ki.
Vur.
Size yok, size yok, size yok.
Vur kızım onu.
O sizin vurmanız benim sivrisinek ısırmama geliyor. Aa, çok acıdı.
Vur onu. Vur onu. Vur onu kız.
<laughs> Çok acıdı. <laughs>
Başka yok.
Başka yok.
Ama söz.
Söz. Beyaz çikolata istiyorsun.
Evet. Ama başka yok.
Söz mü?
Evet. Söz.
Başka yok.
Evet.
Tamam. Beyaz çikolata istiyorsun.
Evet. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Beyaz çikolata mı istiyorsun?
Ama başka yok.
Başka yok. Başka yok. Bir tane beyaz çikolata.
Hadi bay bay.
İyi.
Baba.
Bay bay.
Ben.
Elini çek.
Karpuz mu istiyorsun? Çok mu istiyorsun karpuz? Peki sen şişman oldun ama.
Hayır.
Öyle diyorlar, şişman oldun bile diyorlar.
Hayır.
Şişman olmadın mı? Ama öyle diyorlar hep. Sinirlenme. Anne ne kızım?
Maymun.
<laughs> Anne ne? Bir daha söyle bakayım.
Maymun.
<laughs> Bana ellerini ver. Hayat seninle güzel. Kız. Sen bana Sedat'cım mı diyeceksin, babacım mı diyeceksin kız?
Alo Sedat'cığım, çikolata ister misin? Ama bizde çikolata kalmadı mı? Ve kurabiye kalmış sadece.
He? Sedat'cım mı dedin sen bana? Doğru söyle. Bir daha diyecek misin? Babacım mı diyeceksin, Sedat'cım mı? Ne diyeceksin?
Sedat'cığım.
<laughs> Yine biraz daha ver kardeşini yesin. Az ver, tamam mı? Al bakalım. Aferin sana.
Tane daha.
Aa, veriyor bir tane daha.
Al bakayım. Aferin sana.
Bak.
Evet, evet, evet. Bak sana bezelye getirdim. Bak sana bezelye getirdim dedim.
<laughs> Bak baba.
Evet, evet, orada da var.
Baba.
Kızım. Benim prenses kızım.
Ağzında var.
Benim prenses kızım. Afiyet, yavaş, yavaş. Yavaş, boğulacaksın, yavaş.
Jetler var, istersen jetlere bineriz.
Yok sesler bilmiyorum.
Ben öğreteceğim sana oğlum.
Yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Neden? Neden öyle yapıyorsun? Neden hep yaramazlık yapıyorsun?
Yemeyeceğim.
Sen güreşçi ol, balerin ol lan sen de.
Ben bunu tenisçi yapamam bunu.
Kızım canavar ol sen, canavar sen de balerin ol bak.
Baba tenisçi yapamam.
He? Peşimi bırakman lazım. Benim peşimi bırakman lazım sen. Dondurma yedin, yedin dondurma, yedin. Kızım yedin dondurma. Aa, şişeyle su içen bu yaşta çocuk gördün mü? Al bakayım kızım. Al.
Aa.
Gördün. <laughs> Yedir yedir dedim, bu hale döndü en sonunda işte. Oh oh bir yaşlı kız. Tamam vereceğim, vereceğim. Vereceğim kızım, vereceğim. Alkışlayalım efendim.
Beni de çekin.
Tamam. Pastayı keselim. Bıçak nerede acaba? Sen de kes. Hayır, inme. Bıçak.
Bu anne pasta benimki. Ben de.
Kızım. Bak önce sağ. Önce. Kızım. Şimdi abla sana Abla İngilizce öğretsin, tamam mı? Sen de bana İngilizce öğret. Anlaştık mı? Niye?
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim.
Anam, sen dışarıya mı gidiyorsun?
Evet.
Bak bu sefer kıyafetin güzel olmuş. Açık değil. Çok güzel olmuş. Açık kıyafet giy.
Ama elim acıyor.
Elin açık.
Burada gidelim.
Kızım böbreği yedin ama hep yen...
Ha, burada gidelim.
Kızım sumo güreşçisi gibi oldun. Hep yemek olmaz.
Burada gidelim. Burada gidelim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kalk.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır, kalk dedim.
Ama sen hep yemek istiyorsun. Yemek olmaz.
Kalk.
Ama şişman oldun.
Kalk. Ay baba duramıyorum.
Ne istiyorsun? Çikolata. Sen ne istiyorsun?
Ben boynuna kalıyorum.
Sen bir şey istiyor musun Zeynep? Çikolatalı mı istiyorsun? Anlamadım. Yer misin? Şimdi yemeyin. Gece ya, yarın yersin.
Hı.
Yarın bir de çikolatalısını dene. Çikolatalısı da çok güzel.
Nerede?
Anam! Anam! Sen Karadenizce konuşmayı biliyor musun?
Hayır.
Bilmiyor musun?
Evet.
Ben sana ne dedim? Sen bana ne ettin? Çikolata sana ablalar getirecek. Ben yukarı çıkamam. Anladın mı? Abla getirecek kızım.
Anne ben bugün babamla yemek yiyebilirim.
Abla getirsin. Niye ben getireyim?
Baba ile iftarda yiyebilirsin. Baba oruç ya.
Öp babayı. Sarıl. Benim prensesim misin? Bekle öpeceğim, bir de buradan öpeyim. Cadı değil mi anne?
Anne prenses.
Anneniz cadı.
Hayır.
Siz annenizi tanımıyorsunuz. Annenizi ben tanıyorum. Anneniz cadı.
Hayır, biz de tanıyoruz.
Hayır.